MEDAŞ özelleştikten sonra sürekli artan sorunlara vatandaşlar tepkili. MEDAŞ fatura ödeme noktalarından biri de Ahi Çarşısı'nda bulunuyor. Ancak buradaki fatura ödeme merkezi vatandaşların iddialarına göre yaklaşık bir aydır kapalı. MEDAŞ'ın Ahi Çarşısı'ndaki fatura ödeme merkezine gelen vatandaşlarımız da faturalarını ödeyemeden geri dönüyorlar. Sürekli elektrik kesintilerinin yaşandığı ilimizde hiçbir yatırımın yapılmaması da dikkat çekiyor. İlimizdeki atanmış ve seçilmişler de konuya tıpkı MEDAŞ gibi sorunlara duyarsızlar.
Sevgili seyirciler, MEDAŞ'ın fatura ödeme noktalarından birisi de Ahi Çarşısı'nda yer alıyor. Vatandaşların ve esnafların iddialarına göre Ahi Çarşısı'nda bulunan fatura ödeme merkezi yaklaşık bir aydır kapalı. Buraya fatura ödemek için gelen vatandaşlarımız da eli boş dönüyorlar.
Benim söyleyeceğim vatandaş her gelmelerinde kahirleniyorlar, laf söylüyorlar. Yani ağza alınmayacak laf da söyleyenler var. Yani buna göre bir an önce açılsa iyi olur MEDAŞ açısından.
Ne zamandan beri kapalı peki?
Yaklaşık 2 aydır, 2 aydır kapalı.